Uyumaya korkacaksın. Uyandığında bir organın veya bir parçan eksilmiş olabilir. Ya da ödül olarak bir kap yemek veya bir bardak içecek bulabilirsin. Sen, suçlarını, işlediğin günahlarını itiraf ettikçe kazanırsın. Eğer en büyük itirafı yaparsan, hayatta kalırsın. Kazanamazsan, sonun karanlık. Işığı sadece rüyalarında görebileceksin. Tüm suçlarını itiraf etmeye hazır mısın? 5. Karmaşık yaşam. Farkında olmadan, hayatın bazı anlarında yolları kesişmiş, bazen de alakasız kalmışlar. En son hatırladıkları çok mutlu oldukları anlardı. Neden şimdi, kapısı bile olmayan bir odada, küçük bir ışığın karanlığındalardı? Hepsi kendisine soruyordu. Diğerlerinin itiraflarını dinledikçe, bir şeyler hatırlıyor ve kanları donuyordu. En iyi itirafı yapabilen hayatta kalacaktı. İtiraf etmeye hazır mısın? Oğuz Gül'ün yazdığı Karanlık Oda adlı kitap, resimlerle süslenmiş haliyle kitapyurdu.com'da satışta.